Selamlar, Podcast Boş İşler'in Sabancı ARF On Air Demo Day özel bölümüne hoş geldiniz. Ben Seha.
Ben de Atakan.
Bugün Sabancı Topluluğu tarafından hayata geçirilen Sabancı ARF Almost Ready to Fly hızlandırma programının Demo Day'indeyiz ve mikrofonumuzu girişimcilere uzatacağız. Girişimcilere uzatmadan önce Atakan'a mikrofonu uzatmak istiyorum. <laughs> Atakan, neler söylemek istersin? Programı bize biraz anlatır mısın?
Valla öncelikle aslında hem ülkede hem de dünyada yapılan böyle girişimcilik hızlandırma programlarına baktığın zaman bence oldukça farklı bir konumu var. Çünkü hem Sabancı topluluğu içerisinden kurum içi girişimleri bünyesinde bulunduruyor hem de dışarıdan da pek çok farklı alanda bir sürü girişim de bu sürecin içerisindeydi. Ve bu girişimler işte sürdürülebilirlik alanında yapılan malzeme teknolojisiyle ilgili faaliyetlerden, çalışmalardan tut da temiz enerjiye kadar. Bunun içerisinde yapay zekaya, insan kaynakları teknolojilerine, giyilebilir teknolojilere, kendi aslında yazılım testlerinin yapılmasını otomatikleştirmeye kadar böyle bir sürü farklı farklı alanda girişimler vardı ve oldukça yoğun bir süreç yaşandı. Tam 20 haftalık böyle girişimlerin de ilerlemelerini çok da net görebildiğimiz, yani GOOINN tarafında da işin burasını da temsil eden ve bulunma fırsatı bulunan kişilerden birisi olarak da ayrıca da mutluyum ve bugüne de ikinci defada, ikinci turuydu bu. Şimdi hatta üçüncü turu da bu arada yayında başvurmak isteyen sevgili dinleyicilerimize de şimdiden duyuralım. Bu sürecin içerisinde yer almak isteyenlere hızlıca harekete geçmelerini de tavsiye ederim aslında.
Zaten böyle hem Sabancı ARF ekibinin hem de böyle sizin için, GOOINN için gözleriniz ışıl ışıl izliyorsunuz. Böyle çok heyecanlısınız.
Aynen.
Gerçekten oldukça önemli bir gün. Zaten birazdan mikrofonu girişimcilerimize uzatacağız. Aynı zamanda Podcast Boş İşler'de de Sabancı ARF'la ilgili bölümler çekiyoruz. Bu dünya şu anda böyle yükselen bir dünya. Sabancı ARF'la birlikte içeriklerimizi de dinleyebilirsiniz Boş İşler'de. Söz girişimcilere gitsin mi?
Bence gitsin artık. Buyursunlar.
Söz sizde.
Bomensoft'tan Bora Özdemir ben. Bomensoft, şirketlerin operasyonel verimliliğini arttırmak için yapay zeka destekli bir platform üretti. Ve bu platform sayesinde şirketler verimliliklerini arttırarak bunları daha önce kullanmadıkları görsel verilerle birlikte kontrol etmekte ve raporlamaktalar. Sabancı ARF başlangıcında biz aslında tam olarak hangi sektörlere odaklanmamız gerektiğini, tam olarak hangi piyasalarda bulunmamız gerektiğini araştırıyorduk. Sabancı bize bunu sağladı. Aynı zamanda Sabancı Holding'in güvenli ismi ve bizim çevikliğimiz sayesinde çok önümüze işler açtı ve daha büyük işleri birlikte yapmayı planlıyoruz.
Merhabalar, ben Çağrı, Karbon Centrum'un kurucularından. Bugün dijital aletlerinizi kullanarak adımlarınızı ölçebiliyorsunuz, fitness değerlerinizi, kalp atışlarınızı ölçebiliyorsunuz. Fakat aynı yöntemleri kullanarak maalesef karbon ayak izinizi ölçemiyorsunuz. Karbon Centrum sayesinde Carbon ID adını verdiğimiz dijital kimliklerinizi, dijital karbon footprint kimliklerinizi oluşturabiliyorsunuz. Aynı zamanda da eğer Daha sürdürülebilir seçimler yaparak emisyonlarınızı düşürürseniz size para ödemek istiyoruz. Bunu neden yapmak istiyoruz? Niye bunu size dahil etmek istiyoruz? Çünkü aslında şu anda orta sınıf dünyanın çevre etkilerinden en fazla etkilenen fakat bu etkiyi en fazla yaratanlarından biri. Biz bu insanların hepsinin tekrar bu sisteme dahil olmasını sağlıyoruz. Bunu nasıl başaracağız? Biliyorsunuz şu anda dünyada offsetler var ve bunu sadece şirketler yapıyorlar. Yaptıkları negatif offsetleri match etmek için pozitif offsetler bulup sıfırlıyorlar. Biz insanların Carbon ID app'ine gelip profillerini kurup daha sonrasında bizim onların otomatik olarak oluşturdukları kimlikleri sayesinde emisyonlarını offset etmelerini, hatta bunun sayesinde de ek gelirler sağlamalarını sağlıyoruz. Neden Sabancı ARF'a geldik? Çünkü Sabancı ARF'ın hızlandırma programı ayrıca aslında Sabancı'nın sahip olduğu ekosistem sayesinde bizim bu tarz yarattığımız platformlar gerekli paydaşların bir araya gelmesinde hem bizleri hızlandırıyor hem de Sabancı'nın kaynakları ve bizim hızımız sayesinde mükemmel sonuçlara ulaşıyor. Dolayısıyla burada olmaktan çok mutluyuz.
Ben Ali, Datascope'un kurucusuyum. Datascope, yapay zeka ekipleri için ve iş kullanıcıları ve teknik olmayan kullanıcıların da kullanabileceği basitlikte bir no-code yapay zeka uygulama geliştirme platformu sunmakta. Bu platform ile sürükle bırak basitliğiyle uygulamanızı geliştirip canlıya ve idamesini sağlayabiliyorsunuz. Ayrıca iş kullanıcıları da sadece doğal dilde promptlar sağlayarak uygulamalarını dakikalar içerisinde devreye alabiliyorlar. Pazar no-code ve yapay zeka pazarlarının kesişiminde yer aldığını söyleyebiliriz. Ancak Datascope daha önce gerçekleştirmesi mümkün olmayan daha dinamik ve karmaşık uygulamalar da yapılabilir kıldığı için pazar yaratan bir potansiyele sahip. Sabancı ARF programında 20 haftalık süreçte oldukça yoğun eğitimler, mentörlükler ve danışmanlıklar aldık. Önemli iş geliştirme ve iş bağlantıları sağladık. Artık uçuşa hazır olduğumuzu düşünüyoruz.
Merhaba, ismim Emre, kurum içi girişimciyim. Farming Globe şirketinin de kurucu ortağıyım. Firmamız tarımsal uygulamaların uçtan uca izlenebildiği dijital bir platformdur. Şu an tıbbi aromatik bitkiler pazarındayız. Pazar büyüklüğü 2,3 milyar dolar dünyada. Erişebilir olarak gördüğümüz Avrupa pazarında 688 milyon ve ilk girişte Türkiye pazarında ise 102 milyon dolar civarında. Hedefimiz 2 yıl içerisinde bu pazarın %2'sinin platformumuz üzerinden gerçekleştirilmesini sağlamak. Aslında tarım sektöründe birçok problem var. Bunların içerisinde fiyat dalgalanmaları, işte regülasyon değişimleri vesaire sayabiliriz. Fakat asıl problem alıcı ve üretici arasındaki güven sorunu. Biz bunu çözmek için buradayız. Platformumuz tam olarak bu işi yapacak.
Merhaba, ben Onur Varol, Sabancı Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği Programı'nda öğretim üyesiyim ve Fluency'nin kurucu ortağıyım Besim Solak'la beraber.
Merhabalar, Besim Solak ben de. Ben de Sabancı DX'te şu an yönetim danışmanlık hizmetleri lideri olarak çalışıyorum. Sektörde influencer marketingin halihazırdaki işleyen modellerinin işte marketplace'ler üzerinden affiliate marketing modeli ya da ajanslar üzerinden ilerleyen kreatifli işlerin çok daha farklı bir şekilde, daha yıkıcı bir teknolojiyle aslında firmaların direkt kendisi tarafından Kendi influencer community'leriyle icra edilebileceği bir, icraatını yürütebilecekleri bir platform geliştiriyoruz. Bunun içerisinde yapay zeka tabanlı influencerların tüm külliyatını anlayan, analiz eden, onları tanımlayan ve firmayla, markayla nasıl ne kadar uyumlu olduğunu anlayan algoritmalar var. Onun dışında yine birçok yazılımsal entegrasyon, işte e-ticaret altyapılarıyla, web analitik platformlarıyla konuşan sistemler var. Bunların hepsi birleştiğinde markaların yaptığı influencer marketing işini bambaşka bir seviyeye taşıyabileceğimizi düşünüyoruz, hedefliyoruz.
Sabancı Üniversitesi'nin bünyesinde olan Core Hub diye bir inisiyatif var. Aslında teknolojik hazırlık seviyesi belli bir noktaya gelmiş ürünlerin pazara çıkması yönünde teşvik sağlıyor akademisyenlere. Bu sayede Sabancı DX'le ortak çalışmalar yürüttük. Sabancı ARF süreci de aslında bizim oradaki yaklaşık 3-4 aylık bir çalışma eforumuzun sonrasında devreye girdi. ARF'e bir ay gibi gecikmeli de olsa katıldık ama o bir aylık gecikmeye rağmen çok hızlı bir şekilde sağlanan imkanlar ve danışmanlık network ile epey bir yol aldığımıza inanıyorum. Hani bizim için hakikaten Almost Ready to Fly'ın tanımındaki gibi uçmaya hazırlayan bir faaliyet olmuş oldu.
Merhabalar, ben Baran Gürcan, Inodash kurucu ortağıyım. Inodash, yeni ürün geliştiren takımların ürün pazar uyumunu hızlı bir şekilde yakalamalarına yardımcı olan yapay zeka tabanlı birlikte çalışma platformudur. Sabancı ARF süresi boyunca kullanıcı sayımızı %66 oranında büyüttük ve bu bizim global pazarda büyümemizi de hızlandırdı. 5 Enterprise anlaşmamızı gerçekleştirdik, 7 Enterprise anlaşmamızı daha şimdiden secure ettik ve 2024'ün geri kalanı boyunca da 16 şirket için daha şimdiden teklif verdik.
Merhabalar, ben Başak.
Ben de Elif.
Biz Mindy ekibi olarak kurum içi girişimiz. Bizim amacımız organizasyonların çalışan bağlılığı ve deneyimini iyileştirme ihtiyacına çözüm sunan yapay zeka temelli bir platform geliştirmek.
Mindy nasıl bir ihtiyaçtan doğdu anlatmak gerekirse iş gücü yönetimi her geçen gün zorlaşıyor ve insan kaynakları olarak çalışanların motivasyonunu takip etmek, daha proaktif takip etmeye ihtiyacımız var. Bu kapsamda Mindy ile birlikte öncelikle bir dijital asistan sunuyoruz. Dijital asistanla şirketlerde çalışanların sorularına ve bilgi taleplerine cevap verebiliyoruz ve rutin bazı görevleri çalışan yerine gerçekleştiriyoruz. Mindy bir yandan da çalışanın sesi, çalışana doğru zamanda doğru soruları sorarak anketler uyguluyoruz. Böylece gerçek zamanlı olarak çalışanın nabzını tutabiliyoruz.
Biz kurum içi girişimci olduğumuz için aslında bir problemle başladık. Bu problemi ve ihtiyacı tespit etmek için 100'e yakın personel ile görüşmeler yaptık. Ve sonrasında doğru adımları izleyerek burada ARF ekibiyle birlikte mentorluğumuzu da alarak aslında sürecin son noktasına gelmeyi başardık. Bir MVP oluşturduk tabii ki burada. AI tabanlı bir tool'umuz var. Ve demo görüşmelerimizi bu MVP ile birlikte yaptık. Şu anda da aslında büyük gün bizim için ve final sonuçları bekliyoruz.
Merhabalar, ben Rumitech'ten Emre Aladaş.
Merhabalar, Enes Aladaş ben, Rumitech kurucu ortağıyım. Rumitech olarak amacımız güneşin ve rüzgarın dönüştürücü gücünü sürdürülebilir yaşam kaynağı haline getirmek. Dünyada yaklaşık 2,5 milyar IoT ve aydınlatma amaçlı kurulmuş direk var. Bu direklerin enerji ve iletişim altyapısı için direk başına ortalama 10 bin dolarlık kazı kablolama maliyeti söz konusu. Bizim geliştirdiğimiz çözüm, güneşten ve rüzgardan elde ettiği enerji üzerinde depolayan ve kendi kendine yetebilen akıllı direk çözümleri. Dolayısıyla ürettiğimiz bu çözüm sayesinde aslına bakarsanız hem kazı kablolama maliyetlerini hem de yıllık işletim maliyetlerini ortadan kaldırıyoruz. Enerjinin götürülemediği yerlere enerjiyi şebeke bağımsız bir şekilde götürüyoruz. Sabancı ARF sürecinden de kısaca bahsetmek gerekirse aslında biz Sabancı ARF sürecinde hem doğru soruları sormayı hem de dürüst cevapları vermeyi öğrendik. Doğru soruları doğru zamanda hem müşterilerimize hem kendimize sorduk. Aldığımız dürüst cevaplar ve verdiğimiz dürüst cevaplar sayesinde ürünümüzü pivot ettik, geliştirdik. Geldiğimiz noktada da pazarda pazar uyumunu yakalayan bir çözümle sahaya çıkmaya hazırız.
Merhabalar, ben Smeliv'in kurucu ortağı Sedef. Biz Smeliv'le ideal ambiyanslar yaratıyoruz. Ortamların kapsamlı hava kalitesi analizini yaparak bunu bir dashboard'a döküyoruz ve veri analizi sonucu esansiyel yağlarla ideal ambiyansları gerçekleştiriyoruz. Koku duyusu bizim çocukluğumuzdan beri hatıralarımızı oluşturan, beynimizde tutan bir mekanizma ve duyularımızdan en çok etkileyen duyu. Bu nedenle koku duyusuyla biz satın almaya kadar kararları etkileyebilirken aynı zamanda mental yorgunluk ve fiziksel yorgunluğa da iyi gelebiliyoruz. Günümüzün en önemli konularından biri olan tükenmişlik sendromunu %40'a kadar azaltabilirken odaklanma problemlerini %55'e kadar yok edebiliyoruz. Aslında Smelliv Sabancı ARF'a girmeden önce bambaşka bir projeydi. Çok daha farklı bir sektördeydi. Ancak biz doğru sektörümüzü Sabancı ARF'la bulduk diyebiliriz. Bize inanılmaz bir networking sağladı. Mentörlük harikaydı. Şu anki halimize gelmemizde katkısı olan herkese teşekkür etmek istiyorum.
Merhabalar, ben Eşin Yılmaz, Text2Test CEO'suyum. 26 yıldır teknoloji sektöründe AI alanında yurt dışı, yurt içi birçok görev aldım. Text2Test olarak Generative AI gücüyle Software Testing Automation aracı sağlıyoruz. AI Disruption'a paralel radikal bir çözüm getiriyoruz. Temelde Text2Test olarak amacımız teknik olmayan paydaşın tamamen doğal dilde testini yazabilmesi, AI'ın bunu koşturması, otomasyonunu sağlaması ve yine AI gücüyle testlerin kırılmadan semantik interpretation'la self-healing'inin sağlanması ve testlerin devamlılığının oluşturulması. Bu bağlamda rakiplerimize AI level'ı ve buna bağlı olarak teknik paydaşa bağımlılığın minimizasyonunda oldukça büyük fark atıyoruz. Ekibimiz oldukça deneyimli, güçlü. Kendimize güveniyoruz. ARF bize aslında enabler görevi yaptı. Bir mekanizma verdi bize. Birlikte yoldaşlık yaparak çok güzel bir noktaya geldik. 12 hafta içerisinde şu anda iki POC süreci içerisindeyiz. Intertek ve Odeabank'ta Letter of Intent'lerimizi aldık. Birçok lead'imiz var. Emin adımlarla ilerliyoruz. Teşekkürler.
Merhaba, ben Profesör Doktor Ozan Akdoğan, Nanoterial'in kurucusuyum. Nanoterial olarak mıknatısların geri dönüşümünü gerçekleştirmekteyiz. Burada Çin tabanlı bir sorun bulunmakta. Oradan kaynaklanan bir trade kotaları olduğundan dolayı stratejik bir elementlere girişim, yani bunlara erişim sıkıntılı olmakta. Biz de bunu çözmeye çalışıyoruz. Sabancı ARF'la da aslında başladığımızdan beri birçok özellik kazandık. Burada kendi marka değerimizi arttırabildik. Bir marka oluşturmamıza yardımcı oldular. Tamamen bizim deck sunumumuzu update etmemizde çok yardımcı oldular. Ayrıca investment bulmamızda zaten Sabancı'nın kendi investment'ı ve başka investment'lara ulaşmak konusunda da bize yardımcı oldular.
Merhaba, ben Hande Aykun, You Look So Good'un kurucu ortağıyım. You Look So Good kadınların menstrual döngülerine göre onlara kişiselleştirilmiş egzersiz, beslenme, iyi yaşam önerileri veren bir mobil uygulama. Bunu da yapay zeka tabanlı algoritmalarla yapıyor. Sabancı ARF programı bizim için çok kıymetliydi. Süreçte değer önerilerimizi rafine etme fırsatı bulduk. Tamamen işlevsel MVP'mizi yayına aldık. Ve doğru soruları sorarak işimizin birçok alanında pivot etme fırsatı yakaladık aslında. Şu anda da mezuniyet günü olarak nitelendiriyoruz bunu. Çok heyecanlıyız. Çok kıymetli bir yolculuğun sonuna geldik. Öyle.
Mert Kalaycı ben, UpTech Labs'ın kurucu ortağıyım. UpTech Labs ultra performanslı tarım teknolojileri geliştiriyor. Bu kapsamda 5 farklı iş modelimiz var. B2C'de bireysel ürünlerimiz var. Yine kurumsal mobilya konseptimiz var. Bu kapsamda Carrefour'la Sabancı ve İş Bankası'yla çalışıyoruz. Tohumdan Ar-Ge konseptimiz var. Bu kapsamda Döhler ve Tat Gıda'yla çalışıyoruz. M-Garden konsepti, dikey tarım tesisi kurma konsepti. Yine bu kapsamda da Akasya ve AkişGO ve Sabancı ile çalışmalarımız var. Ve son olarak da UPro konseptimiz sera aydınlatma konsepti. Bu 5 konseptte Sabancı ARF programı kapsamında büyük firmalarla başarılı bir şekilde ticarileşti.
Merhabalar, Burcu Arıkan ben, Myconom kurucu ortağıyım. Biz Myconom olarak mantar miseli ve tarımsal atıklardan doğada çözünebilen ve içinde hiçbir kimyasal madde bulundurmayan kompozit malzemeler geliştiriyoruz. Aslında ele aldığımız problem iş dünyasını yakından etkilemekte. Yeni karbon düzenlemeleriyle beraber çok yüksek oranda yükümlülükler iş dünyasını bekliyor. İhracatçıları yaklaşık 1.8 milyar euroluk bir ödeme süreci bekliyor. Biz de bu noktada karbon emisyonunu ve atıkları azaltmak için bir çözüm sunabiliyoruz. Ürünümüzün özelliklerinden bahsetmek gerekirse içinde hani dediğim gibi hiçbir petrokimyasal madde barındırmıyor.
Aynı zamanda ısı, darbe dayanımı özellikleri var. Alev almazlık özelliği var. Burada A sınıfında yer alıyor. Ve ömrünü tamamladığında isterseniz hiçbir ayrıştırma sürecine maruz bırakmadan da ürünü kompost edebiliyorsunuz. Ve birçok farklı endüstriye de adapte edilebiliyor.
Ben Cem Dildar, Mykonom'un kurucu ortağıyım. Ben de biraz Sabancı ARF sürecinden bahsetmek istiyorum. Sabancı ARF ile birlikte çok daha fazla firmayla iletişim kurduk. Hani bizi bu konuda çok iyi motive ettiklerini söyleyebilirim. Hani müşteri profili oluşturma konusunda kendimizi geliştirdik. Dolayısıyla hani prototip üretimimiz de hızlanmış oldu. Gerçekten bizi uçuşa hazırladı diyebiliriz.
Merhabalar, biz WearTech Club olarak inovatif kumaşa entegre sensör teknolojisiyle giyilebilir teknolojiler ve kişilerin verilerinin takibini yapabilmeleri için de bir mobil aplikasyon altyapısı sunuyoruz. Aslında ana amacımız kişilerin sağlık maliyetlerini düşünürken onlara daha sağlıklı ve performanslarını artırabilecekleri bir ürün ve bir donanım sunuyor olmak. Önümüzdeki yıllarda pazarın 150 milyar dolar yatırım alacağı öngörülüyor. Bu sebepten biz de bir Türk şirket olarak bu pazarda yer aldığımız için çok heyecanlıyız ve çok mutluyuz. Farklı alanlarda ayrıştığımızı düşünüyoruz. Sabancı ARF'ın 20 haftalık programı da bizi epey bir hızlandırdı. Gerek sağladığı stratejik partnerler ve destekler, özellikle GOOINN ekibiyle beraber her hafta yaptığımız KPI görüşmeleri, Inodash aynı zamanda sürecimizde çok faydalı ve yararlı oldu. Her şey için çok teşekkür ederiz. İyi ki varsınız.
Ben Efe Pazarçeviren, WireUp'ın CEO'su ve kurucu ortağıyım. WireUp'ta işverenlerin yapay zekadan faydalanarak en iyi adayları en hızlı, şeffaf ve verimli şekilde bulmalarını sağlıyoruz. Burada karşılaştığımız problem hem adayların hem işverenlerin süreçten şikayetçi olmaları, pahalı bir süreç olması, 100 adayın sadece ikisinin mülakat edilebilmesi ve bu sebeple çok sık işe alım hatalarının yapılması ve bu hataların çözülmesinin çok pahalı olması. Tabii bir yandan da adayların hiçbirinin feedback alması büyük bir problem. Hem adaylar açısından hem işverenlerin markaları açısından. Biz de buna ortağım Arda ile bulduğumuz çözüm şu şekilde oldu. Bütün adayların mülakat edilmesini sağlıyoruz. Videoları tamamen bir kenara bırakarak cevabın içeriğine, yazıya odaklanıp bunu analiz ediyoruz. Sabancı ARF bize çok büyük destek çıktılar ve bizi müşteri potansiyeli yüksek şirketle tanıştırdılar. Hem de feedback verdiler ürünü daha da iyi bir noktaya getirmemiz için. Bu sebepten kendilerine minnettarız.
Ve girişimcilerimizi dinledik. Şimdi de bölümün sonuna geldik. Zaten aynen o sırada yemeğimizi yiyoruz.
<laughs> Orada yiyecek bir şeyler de geldi.
Sabancı ARF On Air Demo Day özel bölümümüzü bitirdik. Senin var mı eklemek istediğin bir şey, ben kapattım.
<laughs> Teşekkür.
Çünkü karnım acıktı ve önümdeki yemekleri yiyeceğim.
Şahan karnı acıktı, bir an önce yemeğe geçmek <laughs> istiyor. Çok da başka güzel şeyler de var ama tekrardan gerçekten girişimlerin ve bu sürecin içerisinde Topluluk bünyesinde emek veren bütün mentörlerin, Sabancı ARF ekibinin, GOOINN ekibinin de emeklerine sağlık ve tabii ki en çok da buradaki girişimcilerin emeklerine sağlık diyoruz. Umarız ki ülkemizde bunun çok daha artarak yükseldiği, çok değerli çalışmaların yapılmaya böyle devam ettiği yeni yeni birbirinden güzel etkinliklerde buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Görüşmek üzere. Bay bay.